Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir Euro Truck Simulator ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Nürnberg'deyiz. Nürnberg miydi? Frankfurt pardon. Kaldığımız yerden yeni şehirler keşfetmeye devam ediyoruz. Bugünkü yükümüz 23 tonluk. Ne götürüyoruz abi? Şuradan bakalım. Erfurt'a gidiyoruz. Hedef Erfurt. Taş götürüyormuşuz. 23 tonluk bir taş. Şöyle haritamızı hazırlayalım abi. Bu arada arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bu arada arabamız, tırımız MAN. Şuradan size ufaktan bir haritayı da gösterelim. Hedefimiz. Dur, navigasyonu sıfırla abi. Gördüğünüz gibi abi. Şuradan mı gitsek acaba? Şöyle gitsek ne olur? 360 oluyor. Şehrin içine çok girmeyelim ya. Aynen. Şuradan güzergahı biz belirleyelim. Şuradan güzel. 510 mu diyor lan? Ne lan bu? Bura kaçtı abi? Navigasyonu sıfırla 229. Ne alaka ya? Biz navigasyonu sıfırlayak abi. Biz bildiğimiz yoldan gidelim. Gördüğünüz gibi güzergahımız böyle. Fazla bir uzun değil. Şehirleri keşfediyoruz. Almanya'yı didik didik edeceğiz. Evet, bu arada Corby FX direksiyonumuzla oynamaktayız oyunu. Şuradan iç kameraya geçersek daha rahat süreriz. Sinyali verdik. Veremedik mi lan? Şimdi verdik. Evet, dediğim gibi Corby FX 7'nin biri. FX 95 7'nin biri. Yükümüz fena değil abi. Evet. Dediğim gibi yükümüz fena değil. Saat şuradan abi döneceğiz. Pardon, pardon. Çok hafif fren. Çarpacak mıyız lan? Oo. Şöyle. Otobüs de geliyor abi. Yakında otobüs simülatörlere de başlıyoruz. Devam edeceğiz inşallah.
Evet arkadaşlarımız kanalımız her geçen gün büyüyor. Sizlerin yoğun desteği, yoğun ilgisiyle dolayı sadece like'tan yana bir ufak bir sıkıntımız var. O da zamanla hepsi olacak. Kanalımızı izliyorsunuz, sıkıntımız yok ama abone olmuyorsunuz. Sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olursanız emeğimize desteğinizi göstermiş olursunuz. Evet, ETS. Yakında Türkiye Maps da geliyor. Çok yakında. Kırmızı yanıyor. Kırmızı, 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 kırmızı. Geçtik abi, kırmızı mırmızı dinlemedik bu sefer. O an yan taraftaydık. Bu da havalı. <laughs> Onun da atamasını yapmışız abi. Her şey hazır. Ver coşkuyu o zaman. Şu tren hattından çıkalım abi. Biri gelip bizi gümletmesin. Yeşil yandı. Devam. Oo bak geliyormuş tren, gördünüz mü? Abi ben sandım hiç gelmiyor, biliyor musunuz? Yemin ediyorum hiç gelmiyor sandım. Abi yolun güzelliğine bakın abi. Kameraya bakın abi. Çok tatlı bir yol. Harika virajları var. Tek şerite düştü yol zaten. Hani bizim Karadeniz'in yolları gibi. Vurduk abi. Vurduk, yapacak bir şey yok. Vurduktan sonra yavaşlarsın tabii, vurdun. İş işten geçti abi. Çeker frenini. Yeşil sarı.
Döndük abi. Güzel gidiyoruz. Dediğimden sonra kaç saniye sonra kaza yapacağız merak ediyorum. Evet Ertuğrul. Ufak bir ara vermemiz gerekti arkadaşlar. Acil durumdu. Evet, aramızı verdikten sonra güzergahımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Yalnız bizim bilgisayar da artık bu oyun için yetersiz kalıyor. Çünkü düşük grafiklerde oynatıyor beni. Yani ekran kartımız bir tık düşük kalıyor. 8 GB ama yapacak bir şey yok diyor. Geçti lan bizi. Geçti lan adam.
Abi adam boş herhalde. Oho. Geç geç. Geç dostum geç. Yükün hafif. Anladım seni kanka. Ama şunu unutma. Şu yokuşu tırmandıktan sonra el mi yaman, bey mi yaman görürsün birazdan. Yürü lan. Yürü lan. 91'i de pişledik. 95'e doğru gidiyoruz. Yokuş aşağı saldık çayıra. Zan. Hadi hadi. Geçiyordun, kraldın. Ne oldu? Krallar, hı? Kral çıplak. Aslana selam olsun. Öyle bir geçti ki dumanını attırdı onun. Çekmiyor şebeke. 117. Bir kaza yaparsak var ya ağzımızı açtık ama. Daha toparlayamayız. Ay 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 hayır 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 hayır. Oo hayır lan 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 vuracaksın lan, dönüştürsene direksiyonu. Kontrol sende reis. 115. Oo. Yargı modu. Güzel, sen yoldan ayrıldıysan. Hı. Ayağım bak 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 arkadan bize vuracak ya. Aynaya bak ya. Lan geldi bize dokunduracak da az kaldı ha. Yürü lan çakal. Sen bizi böyle gördün. Karamürsel sepeti mi sandın lan? Şebeke çekmiyor abi, kırıl kırıl ediyor.
Sinyal vermiyor. Sapıttı. Devam, düz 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 düz. Geç be baba. Sıkıştırıp duruyorsun bizi yolda. Abi yol yine kapalı. Ben oradan geçerim ya. Yolu çok uzatıyor abi böyle. Ay. O yavru orada kilitlenir, daha da gitmez. Ben bunu buradan döndürürüm ya. Baba biz yolu çok uzatmayalım. Bize bir müsaade ver. Tamam kardeş. Biz şurada sağdan aha sana dokunduk. Heh. Heh. Abi ne var ki siz burada yolu kapattınız yani. Şimdi memur bey yani. Hayır hayır devireceğiz. <laughs> Ne yaptın lan?
Bir iki Dubai'ye da gömeriz, bir şey olmaz. Doğa olayları da yani. Tam geleceğimiz sıra bak geçtik abi. He, burada bir doğa olayı olmuş. Gördüğünüz gibi kıssadan hisse hallettik yolumuzu. Diğer ekrana bakıyorduk abi, bu ara ufak bir kazayla karşı karşıya geldik. Geçer miyiz? Geçtik abi, geçtik geçtik. Bütün ışıklardan geçtik. Fark ettim diye. Hepsi bize yeşildi. Hepsi. Bura değil. El frenini çak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de yükümüzü başarıyla ufak tefek hasarlarla getirdik dostlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın.